Dünya Prostat Kanseri Günü'ne özel Bursa Yüksek İhtisas Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde görevli üroloji uzmanı Doçent Doktor Abdullah Gül hem hastalıkla ilgili hem de tedavi süreciyle ilgili bilgilendirme yaptı.
Yaş ilerledikçe prostat bezi büyüyebilir ve bazı durumlarda bu büyüme kansere dönüşebilir. Prostat kanseri erkeklerde en sık görülen kanserlerden biri olup özellikle erken dönemde belirti vermeden sessizce ilerlemesiyle dikkat çeker.
Prostat kanserinin erkeklerde sık görülen bir kanser türü olduğunu belirten Profesör Gül, elli yaşından sonra düzenli testlerin hayat kurtarıcı olduğunu söyledi.
Risk faktörleri arasında ileri yaş, aile öyküsü, sağlıksız yaşam alışkanlıkları, obezite ve genetik yatkınlık bulunmaktadır. Sigara ve dengesiz beslenmenin de hastalığın daha agresif seyretmesine katkıda bulunabileceğini göstermektedir.
Profesör Doktor Abdullah Gül erken teşhisin önemini vurguladı.
Erken teşhis prostat kanserinde hayat kurtarıcıdır. Çünkü erken evrede tanı konulduğunda tedavi başarı oranı son derece yüksektir. Bu nedenle elli yaşından itibaren aile öyküsü olan erkeklerde ise kırk beş yaşından sonra düzenli olarak P S A testi yaptırmak ve üroloji muayenesine gitmek büyük önem taşır. Bu kontroller basit, hızlı ve hayat kurtarıcıdır.